Merhabalar herkese. Ee, biliyorsunuz standlarımız belli oldu. Ee, yerlerimizi belirlemek üzere e, bir kura çekim işlemi gerçekleştireceğiz şimdi. Eşitlik olsun diye. Ee, yaklaşık olarak on üç firma, on dört firma İMİB Info standıyla birlikte. Ee, şimdi ilk firmayı çekiyorum. F bire gelecek, şuraya gelecek olan firmayı. Altınsoy Mermer bir olarak yerleşti. İkinci firmayı çekiyorum. Altınsoy'un yanına gelecek olan firmayı. Esmer Mermer. iki. Üçüncü firmayı çekiyorum. Romer Mermer. Ee, dördüncü firmayı proje, başka bir projede çalışan arkadaşımız Canan Hanım'a çektireceğim.
Dördü çekiyorum.
Dördü çekiyor Canan Hanım.
Vezir
Vezir Mermer. Beşinci firmayı çekiyorum. Gökstaş. Altıncı firmayı çekiyorum. Özerler. Yedinci firma, yani şuraya gelecek olan, ortaya gelecek olan firmayı yine Canan Hanım'a çektiriyorum.
Şöyle karıştıralım. Plato Mermer.
Plato Mermer. Sekizi de çekin isterseniz. Plato Mermer'in yanına gelecek olan sekizinci firma.
Trustum.
Evet. Şimdi e, dokuzuncu firma, şuraya gelecek olan firma için çekiyorum. K S G Mermer. K S G Mermer'in yanına gelecek olan onuncu firma T M G. on birinci firma için çekiyorum şimdi. Şurada yer alan İMİB buraya geldi.
on ikinci firmayı çekiyorum. Şuraya yanımıza gelecek olan firmayı. Meya Maden. Ve son iki firma için çekiyorum. Kadim Mermer on üçe geliyor. Ve son olarak Kadim Mermer'e komşu olacak olan Soylu on dört. Yerlerimiz bu şekilde. Ee, bu çekimi mail, e-mail ile size göndereceğim gün içinde. Teşekkürler.